Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. Ve burada El Kelimatül Cedide diyor. Geçenki bölümlerde gördüğümüz kelimeleri hatırlatmış. Mehce, mehce koğuş, yurt, pansiyon demekti. Bunun çoğulu mehaci şeklinde. Yine vasi nedir? Geniş demek. Vasi, evse'u en geniş, daha geniş. Şakikun, şakik öz kardeş demek. Şakik, eşikka bunun çoğulu. Alem, alem dünya demek. Peki şehrun, ay, bunun çoğulu şuhur ya da eşhur şeklinde geliyor. Yine laib, laib neydi? Oyuncu. Laib. Bunun çoğulu laibundur. Fil menami, ne? Fil menami uykuda veya rüyada. Kevkep, yıldız, gezegen. Kevakip bunun çoğulu. Ferikun takım demek. Ferikun, fureka mesela çoğulu. Semen kıymet, paha, ücret, semen. Şehir, bu da meşhur. Yine El-Ezher, bu da üniversitenin ismiydi. Ve burada bakın yeni derste bir diyalog verecek. Kim ile kim arasında? Yusuf'la İbrahim arasında geçmiş. Peki Yusuf selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. İbrahim ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen, hoş geldin ve merhaben bik ya hali. Hali dediğine göre kimden bahsetmiş oluyor? Yani kime hitap ediyor? Hali dayım demek değil mi? Keyfe haluk, nasılsın? Keyfe haluk. Burada merhaben bik, o da yani hoş geldin demek. Bizde tabi merhaba esenlik dileğidir. Lealleke bi hayr, İnşallah iyisindir gibi. Bakın lealleke umulur ki manasında. Biz bunu Türkçe'ye inşallah diye çevirebiliriz. Hani inşallah zaten Arapça değil mi? Arapça ama burada lealleke şeklinde aynı manaya gelmiş. Elhamdülillah. Eyne ebuke ya İbrahim? Baban nerede? Zehebe ile suqi. Çarşıya gitti. Ve eyne ümmüke? Annen nerede? Zehebet ila haleti Zeynep.
Teyzem Zeynep'e gitti. Haleti teyzem. Ve eyne ihvetuke? İhvetu neydi? Erkek kardeşler. Erkek kardeşlerin nerede? Kız kardeşler neydi? Ehevatuke olacaktı. Ehevat. Zehebu, onlar gittiler. Zehebu. Tabi burada çoğul olarak getirmiş ve bu vav ne alametiydi? Yani alamet demeyelim. Bunun faili, değil mi? Failiydi. Zehebu gittiler ilel camiati, üniversiteye gittiler. Devamında ve eyne ehevatuke, kız kardeşlerin nerede? Ehevat, bakın az önce söyledik. Zehebne ilel medreseti. Erkekler için, yani cem müzekkerler için fiile vav eklendi. Vav ve elif. Burada ise müennesler için, kızlar için nun eklendi. Zehebne, gittiler, ilel medreseti, okula gittiler. Ema zehebte ilel medresetil yevm. Ema zehebte, sen gitmedin mi? Ema zehebte. Bunu yine nasıl söyleyebiliriz? Mesela elem tezheb. Elem tezheb. Gitmedin mi? Elem tezheb. Bela, bakın soru olumsuz soru, olumlu cevap verirken bela diyor. Evet, gitmedim. Zehebtu gittim ve raca'tu döndüm ba'del hissatil ula. Burada peki neam deseydi ne olurdu? Çünkü olumsuz soruya iki şekilde cevap verilebilir. Bela veya neam. Mesela eğer neam deseydi, hani bugün okula gitmedin mi? Neam, evet gittim. Peki burada o daha uygun değil mi? O daha uygun aslında. Dolayısıyla burada bela yerine neam da kullanabiliriz. Peki bela deyince ne demiş oluyordu? Bela, evet gitmedim. Bakın arada böyle bir fark var. Neam deyince hani gitmedin mi sorusuna neam, evet, zehebtu gittim.
Bela deyince bela evet, ma zehebtu gitmedim şeklinde anlaşılıyor. Bela ma zehebtu evet gitmedim. Ma olumsuz yaptı. Dedik peki burada ne demiş? Dedik ya burada neam sanki daha uygun düşüyor. Ama virgül koyunca öyle anlaşılabilir. Evet gitmedim gibi. Zehebtu gittim ve reca'tu döndüm. Ba'del hissatil ula. Hissa neydi? Ders demek. Peki neden ders kullanmıyor? Ders de Arapça değil mi? Evet. Bu da Arapça ama hissa okulda işlenen ders. Yani dersin süresini anlıyoruz buradan. Hani 40 dakikalık birinci derse mesela hissa deniyor. İkinci 40 dakikaya mesela ikinci hissa, üçüncü 40 dakikaya üçüncü hissa. Bizde ise her şeye ders diyoruz. Yani okuduğumuz konuya ders diyoruz. İşte sınıftaki derse ders diyoruz. İbret filan onunla ders diyoruz. Burada bakın ne yapmışlar? Okulda süreli, programlı işlenen saatlere hissa demişler. Hissa. Hissatil ula. Ula birinci demekti. Peki birinci burada müennes gelmiş. Çünkü bunun müzekkeri nedir? Evvel. Hissa müennes olunca o da evvel değil, ula şeklinde gelmiş. Peki ders deseydi o zaman ba'de dersil evvel dememiz lazımdı. Çünkü ders müzekkerdir. Birinci ders olunca ne oluyor? Dersil evvel. Yusuf limâzâ raca'te? Niçin döndün? Limâzâ raca'te? Niçin döndün? Raca'tu döndüm. Li'enneni çünkü ben meridun hastayım. Peki li'enni olmaz mı? O da olur. Yani li'enneni ile li'enni aynı. Peki la be'se ne dedi? La be'se sorun yok. La be'se sıkıntı yok, problem yok. Ezehebte ile tabib. Doktora gittin mi? Ezehebte ile tabib. Burada ekabelte o daha çok kullanılıyor. Ekabelte ile tabib yani doktora göründün mü? O daha çok kullanılıyor. Kabelte. Neam, evet, zehebtu. Evet, gittim.
Devam edelim. Ve burada alıştırmalara geçmiş. Ne diyor? Temarin alıştırmalar. Ecib anil esiletil atiye. Şu gelen soruları cevapla. Eyne zehebe Ebu İbrahim? İbrahim'in babası nereye gitti? Peki zehebe ile suqi. Çarşıya gitti. Ve eyne zehebet ummuhu? Annesi nereye gitti? Zehebet ila nereye gitti? Haleti Zeynep. Teyzem Zeynep'e gitti. Buraya haleti mesela benim teyzem demiş. Peki normalde İbrahim'in teyzesi olduğuna göre bakın buraya ne getirebiliriz? Haleti şöyle haleti İbrahim. İbrahim'in teyzesi İbrahim'in teyzesi Zeynep'e gitti. Değil mi? Böyle daha mı iyi oldu? Evet, biraz daha iyi oldu. Peki meta raca'a İbrahim? İbrahim ne zaman döndü? Minel medreseti, okuldan. Raca'a döndü ba'del hissatil ula. Evet, ilk dersten, birinci dersten sonra döndü. Evet, burada ne diyor? Da hâzihil alamete, doğru işareti koy. Emamel cümeli sahiha, doğru cümlelerin önüne ve hâzihil alamete, ve yanlış işareti koy. Emamel cümeli gayri sahih. Yani doğru olmayan cümlelerin önüne. İbrahim diyor, İbnu Uhti Yusuf. İbrahim Yusuf'un kız kardeşinin oğludur. Halbuki Yusuf diye bir şey geçmedi. Yusuf ammu İbrahim. Yusuf, yani Yusuf dayısı oluyor. İbrahim'in amcası değil, dayısı. Halu diyeceğiz. Burada az öncekine de yanlış mı dedik? Hayır, doğru. Çünkü Yusuf dayısı olduğuna göre <laughs> Yusuf nereden girdi? Yusuf geçenki bölümde okuduğumuz için yani geçenki bölümde yukarıda okuduğumuz için Ne yapmamız lazım? Parçaya geri dönmemiz lazımdı. Evet. Biz hep neye odaklanıyoruz? Cümledeki doğruluk yanlışa odaklanıyoruz. Ama neyi kaçırmamak lazım tabii ki? Yani parçadaki anlatımı da kaçırmamak lazım. <laughs> O yüzden zaten doğru diye işaretlemişiz. Yusuf'un kız kardeşinin oğludur İbrahim. Peki Yusuf ammı İbrahim? Hayır. Ammu değil, ne demesi lazımdı? Halu. Yani dayısı demesi lazımdı. Peki ehevatu İbrahim, İbrahim'in kız kardeşleri zehebne ilel mektebeti. Kütüphaneye gittiler. Kütüphaneye de değil de nereye gittiler? El medreseti olacaktı. İhvetu İbrahim, İbrahim'in erkek kardeşleri zehebu gittiler ilel camiati. Üniversiteye gittiler, doğru. Ma zehebe İbrahim gitmedi ile tabip, doktora gitmedi. Evet, doğru dedik. Peki burada ne diyor? Da koy fil emakinil haliye, boş yerlere, fima yeli, şu aşağıda gelenlerde el fi'le zehebe. Zehebe fiilini koy ve esnidhu, ve onu isnad et. İsnad et yani işte failiyle beraber getir. İle damiril münasip, yani uygun zamire isnad et. Ona uygun bir zamiri fail olarak getir. Şimdi bakalım. El evladu, çocuklar, çoğul. O zaman fiilimiz ondan sonra geldiği için zehebu şeklinde çoğul gelecek. İlel mel'ab, oyun alanına gittiler. Et-talibatu cem-i müennes. O zaman fiilimize cem müennes zamiri alacak. Zehebne ilel medrese. El müderris, öğretmen, zehebe ilel faslı. Tek kişi olduğu için bakın zehebeye bir şey bitişmedi. Peki ene zehebtu, ben gittim. Burada müennes de aynısını söyleyecek. O da ene zehebtu diyecek. İlel matar, havaalanına gittim. Uhti, kız kardeşim, zehebet gitti, ilel matbahi, mutfağa gitti. Burada kız kardeşim dediği için üçüncü tekil şahıs müennes zehebet, onun sonuna t geliyor. Eyne zehebte ente, sen nereye gittin? Burada eğer müennese söylersek eyne zehebti enti olacak dedik ve bakalım devamında bunları düzelt diyor. Bunu da gelecek bölümde düzeltelim. İnşallah buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.